Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow kaldığımız yerde devam ediyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu sefer hızlıca boş yapmayacağım. Direkt arkadaşlar videoya geçiyoruz. Hoppa. Güzelce çıktın Osmancık. Şöyle alalım. Ne oluyor şimdi? Burada niye simsiyah gözüküyor lan? Kapıyı kapatalım. Osman gelmesin. Ha, geldim mi lan yine? İyi geldim oğlum tabii ki. Neyse. Ne yapacağım? Hangisini yapacağım? Bunu mu yapsam? Bunu. Allah'ın dediği olacaktır. Heh, bu çıktı. Bunu yapalım ilk. Ne oldu lan şimdi? Projektör konuşamıyorum lan. Bu ne lan? Bunun içinden niye bir şeyler çıkıyor? Osman senin fotoğraf öldü bu arada. Harbi mi lan? He oğlum baksana oğlum, içinden değişik değişik bir şeyler çıkıyor. Neyse. Takalım. Taktım. Ne oldu şimdi? Gel lan Osman, beraber bakalım ne oldu yani. Ha bak sen. Bak videonu yayınladık YouTube'a. Tutup ne lan, YouTube'u. Neyse. Alalım. Ne olacak şimdi? Kapat. Şimdi ne yapacağız lan? Bu ne? He dur. Yanlış anlamadıysam bunlar daha demin böyle değildi. Şey mi yapacağız? Gene film çekerek bunu düzelteceğiz. Ha. Evet, burada da zaten onunla ilgili resimle ilgili bir bilgi vermiş. Gene aynı şeyle yapsak olur mu? Lan dur. Direkt çektim ben. Neyse ya da bunu boş ver. Bu iyice çöp oldu. Bak. Bakayım videon kaç işlenmiş Osman. Oo, bir görüntülenme. Lan bir görüntülenme ne? Neyse ağlama be. Şuraya takalım. Bu sefer etrafta. Ha, şunu çekelim. Şimdi kapıyı kapat. Kapat lan he. Filmi çıkar. Güzelce. Abi Osman iyi. Ha, gene içinden böyle değişik değişik bir şeyler oldu. Bunu da takalım. Hadi bakalım iyi şanslar lan Cuguli. Tamam, gene böyle oldu. Aha düştü. Geç aslında artık şimdi çok da olsun, yerine dursun. Olmuş mu? Aha olmuş. Ya da yok ya, işimiz yok. Kullanalım. Şimdi bakalım ne çıktı. Evet, toplayalım hocam. Onu da ben yaparım. Bu neymiş? Tabii ki de eski haline getir şey yapmanın bir yolu var. Konuşamıyorum ben. Şöyle takalım. Ondan sonra hop çıkırt. Nice. Kapat. Sonunda be. Bu da sonuncu sanırım. Başka bir işimiz yok.
Gel bakayım. Hop tak. Gel bakalım Osman. Bitti mi lan işin sonunda? Bitti. Ana ne oluyor lan? Bu önceden üstten böyle şeyler çıkıyor muydu? Neyse. Bakalım olmuş mu? Ha olmuş. Aha. Bu Selim Bey çağırdığı bir şey değil mi? Osman'cığım sen otur şurada. Şöyle hop. Aha. Ben hep kapıyı açabiliyordum. Niye önceden açmadın lan? Bizi 2 saat burada çiçek şiittirdi. Bu müziği de kapatamıyoruz mu? Başım şişti. Yok ya çok güzel kapı. Neyse. Ne haber Selim Bey, uzun zamandır görüşemiyorduk. Neyse. Fıçıyı ayıracak ha. Şurada bir yerde olacaktı. He. Gidelim bakalım. La Osman sen ne ara geldin lan Cuguli? Niye gelemez miyim? Gelirsin de yani. Arada böyle bize de saldırmıyorsun diye koçum korkuyorum ha. Bizim Selim gene çiçek suluyor. Ha, bu ne? Yeşille kırmızı. Ok. Yeşil. Ondan sonra kırmızı. Ha, hala mor bu ama. Ha, şunu çevireceğiz doğru. Şöyle. Osman gene testimiz olarak sensin. Gene yeni yaptığımız şeyi sen içeceksin. Niye hep ben lan? Lan ben niye biberonla şey içeyim? Ne olacak? Dolduralım. Al bakalım. Ne? Lan oğlum bu ne lan? Vallahi ben de bilmiyorum lan. Git yürü. Oha seni atınca yer sarsılıyor. Oğlum üstüme bir ağırlık çöktü ya. Senin esprine tüküreyim. Yürü git. Lan seni atınca da zarar, atmayınca da zarar. Atınca yer sarsılıyor lan. Etkisi bitmiş. Ne oldu lan Nift, ne istiyorsun? Ay Selim. Bu ne? Ağırlık. He Osman senin şey diyeceğiz lan gene. Ağlama lan. Gelin bakalım. Bu ne lan? Ha bu önceki bölümden gene Osman'ı böyle fırlatıyorduk. Diğer uçtan falan çıkıyordu. O boru mu? Sanırım oraya uçacağız. Ha bu arada o şey kutusu da buradaymış. Aha. Aldım vallahi. Piu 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 piu. Osman senin oyuncağınla ben oynuyorum bu arada. Lan bırak oyuncağımı. O kaç para biliyor musun? Yok bilmiyorum. Neyse. Selim Bey gelin bakayım. Tam size headshot. Şöyle. Aa tuttu vallahi lan. Piu piu. Neyse ya. Hızlıca şey bitirek. Gidelim gidelim gidelim. Tamamdır. Şunu alalım. Doldur. Al bunu hemen koş. Hızlıca. Da sen fırlatarak daha hızlı gitmemizi sağlayabiliriz. Şöyle aç. Yok. Böyle. Ondan sonra bırakmam mı lazım, kendim mi gidiyor? Ha, kendi gidiyormuş, tamam. Hop. Güzel.
Gel bakayım. Hayır, çiçeği bul. Aa, burada şey kalmışlar, neyse. Neredeymiş bu ama gene Osman gitti. Nereye gitti? Aa, tepede ne yapıyorsun lan? Burası ferah biliyor musun? İyi oluyor. İyi tamam, orada otur sen. Aa, buradaymış. Gene Selim Bey'i çağıracağız. Ne olacak? Çiçek mi? Aa. Intro gelince zaten bir şey olacağı belliydi. Lan Osman çiçekleri şiitme. Çiçekler ne yapıyorsun lan? Ha? Oğlum. Gel lan buraya. Selim Bey sakin. Selim sakin. Gözleri kıpkırmızı oldu. Lan oğlum alamıyorum da çocuğu. Evet, aa top var lan. Şöyle alalım. Koyalım. Hadi. Uçsana lan. Aa, fırlat. Nereye gitti? Fırlattığımdan emin miyiz koçum? Al. Doldur. Fırlat. Aha kafasına yet. Lan aşağı düştü. Neyse yine kurtulduk hadi. Buraya tekrar alabiliyormuşuz. Lan aşağı atladın mı? Lan bu ne biçim şey? Aşağı atınca sonra çekil lan geçeceğim. Alalım. Nerede? Ha. Topu koy. Ardından şöyle anlayacağı bir yere gelsin öyle atalım. Anlayacak bir yer. Buradan bence fırlamaz. Hadi. Lan gene aşağı düştü. Oğlum ben de niye sabahtan beri fırlamıyorum lan, aşağı düşmüyor. Neyse. Hadi bakalım. Topu al koy. Direkt fırlatacağım yani, uğraşamam. Gene aşağı mı düştü? Aha gene aşağı düştü. Gel lan buraya. Aa, ne oldu lan? Kafam bir hoş oldu sanki. Hoppa. Ay ne memur alkol be. Yürü lan. Tamam Selim sakin sen de. Hadi sen ateşle bak. Ateşle hadi. Ha. Bak sinirin geçti. Lan gitti adam gitti gitti. Alo sakin. Gökyüzünde niye gökkuşağı renginde kara delik var lan, neyse. Selim Bey gelin. İnşallah gene gelmez olduğu gibi. Ha. Oğlum sen niye spreyle sıkıyorsun lan? Bize de ver de biz de kullanalım kardeş, Allah Allah. Hep sen mi kullanacaksın? Yürü git lan, küstüm ben sana. O spreyi bana vermiyorsun. Allah Allah yürü. Sprey verseydim ben kendim yapardım. Geri gel. Bir şey diyeceğim, o geri gelir değil mi? Sanırım gelmiyor. Oğlum. Lan. Ana. Heh tamam. Bir an korktum lan. Durduk yere şey yaptı. Lan nereye gidiyorsun Selim? Neyse lan. Demek beni Selim için sattın ha?
Ne oldu ki? Allah lan. Oğlum Selim, ne Selim? Aynen Selim. Oğlum isimlerini unuttum. Selim beni kendisi için feda etti. Konuşamıyorum. Gökyüzünde hala kara delik var. Neyse, bitti mi bu bölüm? Ha, dünyalar çarpışıyor. Çok da umurumdaydı. Ha, öyle mi olmuş bacım? Vay amına. Neyse. Hadi bakalım oyna. Devam keyif. Gene gökyüzünde kara delik. Kalkıyoruz. Ne oluyor? Gök. Oğlum yağmur yağmıyor ama şimşek çakıyor. Ne oldu? Bilmem. Ne oldu? Oyunu yapan siz misiniz? Sizsiniz kardeşim. Ne yapıyorsun? Bundan da adam Lego'ymuş. Bu çalışıyor mu? Çalışıyor. İyi. Alalım şunu. Lan. Evet, silahlı olur. Lan. Wee Beyblade. Lan, lan dur şunu koyayım mı? Osman ne yapıyorsun lan? Selim'e Beyblade yaptım lan. Oy. Oğlum ne yapıyorsun lan? Uy. Oğlum ne yapıyorsun, bir adam akıllıdır. Hiç öyle kendi kendime oyun oynuyordum Selim'le. Oğlum çocuğun kafasında dönüyordum. Bana ne? Bana ne lan? Neyse ya şurada dursam. Tamam, bir iksir de yapacağız, neymiş? Ha, yapmış. Hangisi olabilir? Allah'ın dediği. Yok öyle mi yapsam? Neyse. Allah'ın dediği olacaktır. Bu çıktı. Böyle. Tamam. Hadi be. Testimiz hemen tabii ki de. Ne yapacağız tahmin et. Bana yeni içecek demek. Aferin. Nasıl bildin lan? Sence? Neyse. Pastayı yemeyeyim, buradayım. Oo, çok güzelmiş lan bu. Lan oğlum etrafa yapıyorum. Elektrik melektik çakıyor lan bu. İyi yanıyor lan Osman, yürü git. Ana. Ana. Oğlum böyle mi olacaktı? Yanlış mı yaptım? Ana ya. Lan Osman ilk defa seni fırlatmam bir işe yaradı lan. Lan nereye gitti bu? Neyse. İlk defa çocuğu fırlatarak bir işe yaradı lan. Neyse. Evet, burası çocuk odası lan. Aha gene çıldırdı. İlk gecelerdeki gibi. Hemen emziği mutfak nerede? Burada mı? Lan!
Şimdi ister misin? Çocuğum gel hadi. Emziğini vereyim. At bak. Oha nasıl oldu öldü bir anda eşek. Neyse. Hemen gidelim. Açıl susam açıl. Ne oldu şimdi? Bir şey olmadı. Yine bir şey olmadı. Halkaları hizala. Nasıl yapacağız onu oldu? Böyle. He, bunları böyle düz tut lan. Elektrik çarptırdı sanırım. Neyse. Ondan sonra bu. Sonra bu. Ve oldu mu? Sanırım oldu. Aa, vay ben siz oyun mu oynuyorsunuz lan? Şimdi sana bir fırlatırım. Hop. Gerizekalı fırlatamadın ki. Neyse çekirdeği al. Ha, şuradan atlasam olur mu? Olmuyormuş. Aşağıya hemen şuradan inelim. Aha, buldum. Lan. Yani artık beni salın ya. Sal beni bir Osman. Yo niye işte? Lan güvenli yere git. Öyle bir yer var mı? Bura. Az siktir öldüm öldüm öldüm. Anam. Öldüm. O zaman ilk başta ters taraftan gidelim. Öğrenmiş olduk. Hop koşalım. Buradan. Lan buradan da geliyor. Ne biçim iş? Bura. Kapı kapa. Tam ne yapacağız şimdi lan? Aha kapı tutacağım. Şöyle. Heh, kapıyı kilitlen de kaç. Newt'le kaç. Lan ne Newt o? Selim. Aha hadi. Hop çıktım. Allah. Newt'le kaç hadi inşallah. Korkma yavrum gel. Newt. Ya ne Newt ya Selim. Ben de arada bir Newt diyorum. Arada bir Selim diyorum. İlk defa buradan inerken Osman tutmasam düşüyorum demedi. Gene etrafta 700 tane göz dışarı çıkıyoruz. Gene beni kovalamayacaksın değil mi Osman? Şimdilik hayır sanırım. Neyse. Al. Almak güvenli değil. Eksik parça. Ha, tamam. Bu. Tamam. Yarısını bulduk. İyi. Başka topun oralarda yok. Aha. Şeyin içinde. Alalım. Ve koyalım. Nice. Şimdi kapatalım. Hadi be. Ulan abartmayın, sanki dünyayı mı kurtarıyoruz? Ne tarafta? Aha geliyor geliyor. İlk koş. İlk'i takip et hadi inşallah. Şşt lan. Ana. Bu şura ha. Koş. Lan burada önce şeyler yok muydu? Neyse. Nift nerede? Aha. Geldim Nift.
Lan Yiğit diye diye ben de alıştım Yiğit demeye. Selim lan Selim. Neyse. Selim nerede? Üstte misin lan? Aa, buradaymış. Çok yorulmuş he, anladım. Çekirdeği yerleştir. Olur. Yerleştireyim. Bu çekmeye gerek var mı? Yok. Bu ne oğlum? Niye oradan bir platform geliyor? Ne platformu lan aslında? O zaman çekirdek koyalım. Çekirdek değil Çiğdem lan. Aha geliyor. Aha. Aslansın lan Selim. Koydum valla. Hadi. Hadi. Lan şimdi ne olacak? Hadi gayrı şey yapın. Aha. Ne oluyor? Patlayacak mı? Şimdi Selim'i mi? Ay. Ne Selim'i? Osman'ı mı öldüreceğiz? Aha hayır değil. Çekirdek değil Çiğdem dedim ulan sana. Ne oluyor? Ulan dediğim gibi Osman'ı mı öldürecek? Neyse sevmezdim zaten kimseyi pek. Lan! Selim hayır. Lan. Lan Selim nereye gittin oğlum? Daha karpuz kesecektik. Aga be gitti artık Selim de aramızdan. Neyse. Sen burada dur, ben sonra seni tamir ederim. Eğer ölmezsem yani. Alabiliyor muyum? Platform yok gene. Ne yapacağım? Sakın açma, sakın açma. Kesinlikle açmayacağım. Kesinlikle merak etmeyin. Buralar. Neyse. Hadi la, çok uzatıyorsunuz oğlum. Ya patlayacaksa bir patlasın bitsin işte oğlum. Patlayacak mı? Ha, patladı. Ne oluyor? Güneş mi olur mu? Mini güneş mi yaptık? Aha aldım vallahi. Alev topu gibi. Maşallah nur topu gibi. Sakın açma, sakın açma. Dünya kapısı. Biz neredeyiz ki oğlum? Biz Jüpiter'de miyiz? Neyse. Koyalım. Ne oluyor şimdi? Kapı göz müymüş? Niye öyle oldu? Ne oluyor? Dönüyor. Bunlar her şeyi niye bu kadar yavaş yapıyor? Biz de niye yapıyor? Siz de konuşun, biz de. Aha. Böyle bu arada bunun anlamı ne lan? Sürekli bu yellow veya baby falan demek. Çünkü bunu sürekli görüyoruz. Şey çıkıyor. Gidiyorsun. Aha Osman. Merhaba Osman. Lan Osman'ın agaları nerede? Aa, bizim kara delikler belli.
No!
Aa sen kimsin lan?
Why Did you bring him here?
Bilmiyorum ki, canım istedi.
Not this time.
Bu sefer değil. Ne bu sefer değil dayı, ne oldu? Önceden ne oldu ki? Önceden oldu mu? Önceden de mi bir tane salak bu kapıyı açtı benim gibi? Neyse. Bitti mi? Bu ne lan, bu bir son değil. Neyse arkadaşlar, sanırım bitmiş. Ama arkadaşlar siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ben oyuna her gün yeni güncelleme geldiğinde ben oyuna bir bakacağım güncelleme ile ilgili şeylere ve ardından sizlerle beraber bu güncellemeyi tanıtacağım, oynayacağım arkadaşlar. Ayrıca video like atıp kanala abone olmayı unutmayın.